Yüklerden kurtulmak lazım. Geçmişe çizgi çekmek lazım. Belki çok çalışmak lazım. Ama yine de vazgeçmemek lazım. Başlamak lazım yeni bir hayata. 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 Başlamak lazım yeni bir hayata.
Şimdi ne yapıyoruz?
İş bölümü. Şöyle ki. Almila Özgür. Siz yerleri temizliyorsunuz. Egeciğim, senin boyun uzun. Canım camları ellerinden öper. Hadi sen de camlara. Önder. Sen de güneşle masayı sandalyeyi falan boyarsın. Kim kaldı? Kainatla Can. Siz de hadi mutfağa. Hadi bakalım. Hadi. Ve en sevdiğimiz arkadaşımız Selim. Ne oldu? Sana da o zaman şu düştü kaslı kollarını kırık çıkık onarıyorsun. Hadi bakalım arkadaşlar, kolay gelsin. <laughs> Ne bakıyorsunuz ya? Başlasanız arkadaşlar, bir sürü iş var.
Yani sen bir şey yapmayacak mısın?
Yapıyorum ya işte. Organizasyon. Cancığım senden bu golü hiç beklemezdim. Peki hadi tamam, ben yapacağım bir şeyler. Manikürümü bozduracaksınız bana zorla. Hadi tamam hadi. Hadi herkes görev yerlerine. Hadi bakalım. Buyurun. Yerleri. Gidin temizlik malzemelerini beraber kardeş kardeş alın. Ha, siz de gidin. Siz de çıkın.
Evet, aferin, çok güzel. Bu tempoyla. <laughs>
Hah. Sen de bana yardım edeceksin.
Pardon.
Asistanım değil misin neticede? Ne dersem onu yapacaksın. Şu tamir çantası neredeydi acaba? Bu tarafta. Ya Şebnem, bana su terazisini verebilir misin?
Su terazisi.
Evet.
Al, su terazisi.
Sağ ol. Bu ne Şebnem?
Terazi.
Peki. Tamam. Teraziye ihtiyacım kalmadı. Sen pense verebilir misin bana?
Pense hemen geliyor. Al pense.
Bilerek mi yapıyorsun?
Ne? Ay ne bilerek mi yapıyorum Selim? Zaten daraldım ben burada su terazisi pense mense. Ay lütfen bir de sen üstüme gelme, rica ediyorum ya.
Tamam. <clears throat> Bak bu su terazisi. Senin ilk verdiğin su terazisine biz pense diyoruz. Son verdiğin şey de İngiliz anahtarı.
<laughs> Aferin. Ben de seni denedim. Neden? Çünkü dedim ki Allah korusun yarın bir gün bu çocuğun holdingi batsa, parasız pulsuz kalsa, ekmeğini taştan çıkarabiliyor mu? Çoluğunun çocuğunun rızkını kazanabil... Dedim. Aferin, böyle devam et. Aynen böyle.
Güzel. Gel bari bunun ucundan tut. Sabitle. Şunu tutar mısın Şebnem? Şuraya sabitle. Gel gel.
Aa, yok artık daha neler. Bu narin ellerimin katili yapamam seni. Çünkü onun üzerine ben de senin katilin olurum Selim'ciğim. Lütfen. Ben çakarım, sen tut.
Bak dikkat et ama. Aa, of, of Şebnem ne yapıyorsun ya?
Ya çok çok özür dilerim. Çok affedersin. Gerçekten istemeyerek yaptım. Çok çok affedersin.
Ya bir de isteyerek... Şebnem bilerek mi yaptın yoksa?
Ya Selim saçmalama artık. Daha neler ya? Bakayım. Ay.
Öp öp. Gerçekten acıdı ama. Aa, Şebnem. Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman açıyorum. 1, 2, 3. <laughs>
Ya çocuklar ne yaptınız siz ya? Oo, muhteşem olmuş. Ellerinize sağlık. Gerçekten çok beğendim. Delisiniz ya.
Vallahi bütün gece çalıştık Müftü abi.
Umarım bu sefer kırmazsın bizi.
Abi çok çalıştık bak buraya adım etmek için ha.
Muhteşem olmuş gerçekten. Ya mutfağı da harika kocaman. Ya çok beğendim çocuklar. Delisiniz ya. Ellerinize sağlık. Peki ne yapalım o zaman? Madem sabahlara kadar çalıştınız, gecenizi gündüzünüze kattınız, uğraştınız, ne yapayım? Kabul edeyim bari. Çok sevindim ya. Çok heyecanlandım.
Oh be. Çok korkmuştum kabul etmeyecek diye. Şebnem, bizim acilen çıkmamız lazım yoksa toplantıya geç kalacağız.
Ya tamam çıkarız, 2 dakika daha duralım mı?
Şebnem.
Lütfen.
İyi duralım.
Acele etmene gerek yok. Yoldalarmış. Yarım saat sonra başlayacağız toplantıya.
Sıkıntı yok canım. Ben hiçbir işimi son dakikaya bırakmadığım için gayet rahatım.
Bakalım bu sefer ne yapacaksın? Kurtarabilecek misin şirketi?
Sen hiç dert etme canım. Şebnem Gürsoy'da her şeyi halledebilecek kuvvet var çok şükür.
Küstah.
Bana baksana sen. Kim var senin karşında ya? Sen kendini ne zannediyorsun da benimle böyle konuşuyorsun?
Hileyle hurdayla benim yerime geçtin. Kandırdın adamı.
Allah'tan adamı kandırmak o kadar zor değildi. Mehmet Bey saftirliğin tekiydi zaten. Ayrıca toplantı saatinde sen burada yoktun. Adam gelmiş buraya etrafına bakınıyor mal mal. Hülya Hanım yok. <laughs> Ya ben çok zeki bir insan olduğum için şıp diye anladım, senin yerine geçtim. Böylelikle her şeyi kurtarmış oldum canım.
O yüzden hemen yalan söyle. Ben Hülya'yım de. Zaten yerimde gözün vardı biliyorum.
Ya sen kimsin de benim senin yerine gözüm olacak be?
Şimdi seviyeni belli edecek şekilde davranmaya başladın Şebnemciğim.
Tebrik ediyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Ayrıca Hülya'nın yerine geçmek yani senin o kadar da zor bir şey değil canım. Yani pek bir zeka gerektirmiyor. Böyle gözünü tek noktaya sabitleyip salak salak bakıyorsun. Hop Hülya alıyorsun.
Bakalım şimdi hangi noktaya sabitleyeceksin o güzel gözlerini. Hoş geldiniz.
Harun Bey, çok özür dilerim. Ben resmen katakulliye geldim.
Şebnem yeter. Topla eşyalarını.
Ne olur yapmayın. Bana bir şans verin.
Kusura bakma. Artık burada yerin yok.
Biraz konuşalım mı?
Orada öyle yalı kazığı gibi dikilmeyip iki çift laf etseydin şu an hala konuşuyor olacaktık zaten Selim. Ben senin hala asistanın olacaktım. İstemesem de mecburiyetimden konuşacaktım. Ama şu an ne bir mecburiyetim var ne de isteğim. O yüzden lütfen konuşmayalım Selim.
Haksızlık ediyorsun ama. Ben de babama engel olmaya çalıştım.
Baştan çakacaktın lafı Hülya'ya. Hop bir iki dakika dur diyecektin. Ama demedin, ne oldu? Ha? Tepemize bindi, al istediği her şeyi yaptı.
Senin kovulmanla Hülya'nın bir alakası yok.
Nasıl yok ya? Nasıl yok? O beni gaza getirdi. O beni bağırttırdı. Ya daha toplantının başlamasına yarım saat var dedi. Ben de rahat rahat.
Neden kendi işini batırmak istesin ki? Bir de öyle düşün.
Artık kendi işi diye bir şey olmadığı için olabilir mi mesela? Ben ondan daha zeki, daha yetenekli, daha becerikli bir kız olduğum için olabilir mi mesela? Ha, baştan beri başka bir derdi vardı, o ayrı.
Neymiş Hülya'nın derdi?
Selim, Hülya'nın ne derdi olduğunu sen benden daha iyi biliyorsun. O yüzden şimdi müsaade edersen hayatıma devam edeceğim.
Şebnem bir dakika.
Ya Selim ya yeter. Ne olur bak arama beni. Telefon açma. Kapıya falan da dayanma. Ne olur bir daha konuşmayalım ya.
Ay yüzsüze bak ya. Bir de arıyor, hala arıyor ya. Ya yüzsüz ya. Aradığınız Şebnem Gürsoy'a şu anda ulaşılamıyor. Kendisi Venedik'te gondol sefasında ya da Paris'te Şanzelize turunda veya Kenya'da safaride olabilir. Venedik diyorsanız biri, Paris diyorsanız ikiyi, Kenya diyorsanız üçü tuşlayın. Veya hiçbir tuşu tuşlamayın. Bu telefon 3 saniye içinde kendi kendini imha etsin. 1, 2, 3. Allah'ım ya. Ya bir de konuşacaktım bile seninle çünkü. Arsız. Beni kendi kendime konuşturtuyor sokağın ortasında ya.
Alo canım.
Teyzoşum ne yapıyorsun?
İyiyim canım, sen ne yapıyorsun?
Ha iyi. Babamdan aldın mı haberi?
Ne haberi?
Ha, benden öğrenmen daha iyi oldu zaten. Ben kovuldum da.
Aa, çok üzüldüm. Niye?
Hep o Hülya şırfıntısı yüzünden çünkü. Geldiğinden beri benim ayağımı kaydırmaya çalışıyordu. Sonunda becerdi işte.
Hay Allah. Canım, bana ihtiyacın varsa ben hemen gelebilirim.
Yok ya, yani benim canım sıkkın biraz sadece. O kadar yol gelmene gerek yok yani.
Şebnem, ben aslında...
Ha, <laughs> bu arada Harun Bey'in kaybı tabii uzun vadede bu. Benim gibi çalışanı bir daha zor bulur. Bu arada teyze hoş. Babam nereden öğrenmişse öğrenmiş, aradı beni. Senin dedi orada işin yok dedi, hemen dedi İzmir'e dönüyorsun. Yani ben gidemem hiçbir yere. Ben o Hülya şırfıntısından öcümü almadan şuradan şuraya kıpırdamam.
Tamam canım, sen merak etme, ben idare ederim. Ama bak yine de ihtiyacın varsa ben hemen oraya gelebilirim.
Ha, yani sen istiyorsan hobi olarak gel. Benim için sıkıntı yok. Ama babama bir şey söyleme yeter.
Tamam canım, sen merak etme, söylemem hiçbir şey.
O zaman öpüyorum canım, hadi bay bay. Kızlar! Kızlar! Ay neler oldu neler. <laughs> Ne oluyor ya? Ay bak bana yine o klasik espriyi yaptırmayın. Şu Karadenizli gemini gerçekten yapmak istemiyorum ama yapacağım. Arkadaşlar hem konuşmuyorsunuz hem rol çalıyorsunuz ama siz. Yani şurada işten çıkmışım, gelmişim, beraber Hülya'yı gömeceğiz diye heyecanlıyım. Ne oluyor? Kainat, ciddi bir şey mi var ya? Bak merak ettim şimdi ha.
Yok ya, benimki klasik olay. Babam her şeyi öğrendi.
Hadi ya.
Özgür de mahkemeye gitmiş, adını soyadını değiştirmiş. Akif Tatlıcı olmuş benim için. Ne?
Şaka yapıyorsun.
Yok, yapmıyorum.
Senin ne? Senin haberin ne?
Benim öyle klasik işten kovulma hikayesi ya.
Ne diyorsun?
Ciddi misin ya?
Tüh. Ay Mila! Nasıl oldu anlatsana ya, ne oldu yani?
Ne yapacağız şimdi?
Vallahi hiç bilmiyorum.
Aa, bu böyle olmaz arkadaşlar. Bizim kendimize çeki düzen vermemiz lazım. Vallahi böyle kimse almaz bizi, söyleyeyim ben.
Ben gece gündüz bunu düşünüyordum. Acaba evde kalacak mı, alacaklar mı, almayacaklar mı?
Senin tuzun kuru tabii, değil mi? Ya arkadaşlar, yani bir kadın her duruma hazırlıklı olmalıdır. Neden? Çünkü bakkala giderken bile başına çok güzel bir şey gelebilir. Belki de hayatının aşkıyla karşılaşabilir. O yüzden öyle plastik terlik altıma tayt geçireyimle olmuyor öyle işler, değil mi?
Peki ana fikri ne bu parçanın acaba?
Bu parçanın ana fikri canım, yıkılmadım ayaktayım olgusunun hayatımızdaki yansımaları ve pozitif etkileri. <laughs> Bakın <laughs> nasıl gülüyoruz. Heh. O yüzden ben Kazım amcayı alıyorum.
Ne? Nasıl?
Çüş. Öyle değil <laughs> tabii ki. Yani ben gideyim diyorum Kazım amcayla konuşayım, bir yerden başlamak lazım değil mi? Benim yalanım yüzünden her şey çünkü berbat oldu. Ben onu bir toparlayayım. Kazım amca! Kazım amcacığım. Ay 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 tesbihler de çekermiş. Ay. Nasılsın Kazım amca? Ha? İyisin iyisin. Ha? Ben de iyiyim ya, ne olsun işte. Öyle kafama takılan birkaç mevzu var. Biraz kafam bozuk aslında. Ya İskoçya sen niye hayır diyorsun ya? Ha? Niye bağımsızlığını ilan etmiyorsun? Niye hala İngiltere'nin boyunduruğu altındasın? Çok saçma. Bir de tabii şu Moody's olayı var. Ha işte sen İngilizcen yok, bilemezsin onu. Bu şey ya, ülkelerin ekonomi için şey bir puanı var. Kredi puanı. Şey gibi, öğrenci puanı gibi B eksi falan oluyor yani. Yani ben anlamıyorum bunu. Ben öğrencilik hayatım boyunca A artı ile geçtim, okey, ama benim bir sürü arkadaşım vardı B eksiyle okulu bitiren. <laughs> Herkes bir Şebnem Gürsoy olacak değil tabii. <laughs> Hayret bir şey. Ya bir tane daha olay var tabii ama o Küçücük bir mesele yani. Çok da konuşasım yok da. Hazır birbirimize içimizi dökmüşken. Ondan da bahsedeyim. Şey ya, can meselesi Kazım amca. Evet, biz sana bir yalan söyledik. De, sor bakalım bir niye söyledik? Sor. Biz olay çıksın istemedik Kazım amcacığım. Gerçekten. Yani tadımız kaçmasın. Şimdi sen tabii bana diyeceksin ki kızım gelseydiniz güzel güzel anlatsaydınız olay falan çıkmazdı. Bir baba gibi. Ama yemezler. Çünkü yani sende de bir hırtlık var Kazım amca. Şimdi hiç inkar etmeyelim. Yani sende bir taşralılık, bir varoşluk, bir avamlık mevzu bahis. Ha, bana şey de diyebilirsin. Kızım ben İzmir'den geldim, olur mu öyle şey? Ama <laughs> onu da yemezler çünkü ben araştırmacı ruhlu bir insan olarak kainatın nüfus cüzdanına baktım. Kütüğünü sizin başka yere kayıtlı. Yani o yüzden senin nerede ne yapacağın hiç belli olmaz Kazım amca. Ha bir de sicilin de temiz değil ki senin. Kasap olayı var. Bak aklıma geldi, ne güzel geldi. Kasap olayı. Sen gül gibi pürüpak kainatçığımı böyle pala bıyıklı pis bir adamla evlendirmeye çalışmışsın. Kız demiş ki yok babacığım ben evlenmek istemiyorum demiş ama diretmişsiniz. Niye direttiğinizi de şimdi söylemeyeceğim. Yani koca adamsınız, yüzünüzü kızartmayayım. Ha değil mi? Yani bu kadar olayın üstüne şimdi nasıl söylesin can desin bilmem ne desin kız. Sizin ne yapacağınız belli değil. Tokat mı atacaksınız, kurşun mu sıkacaksınız değil mi yani? Var bir dengesizlik, bir psikopatlık, bir manyaklık. Al kırdın. Kırdın. Ama o kalbin Kazım amca, o kalbin var ya <laughs> bir pamuk şeker gibi. Hani o kadar tatlı, o kadar yumuşacık, insanın ağzında eriyor yiyince. <laughs> Ya. Kıvıramadım. Oldu zaman ben kalkayım. Neyse. Misafirin kısa olanı makbuldür değil mi? <laughs> Ama oturmaya da bekleriz. <laughs> Allah! Tatlış ya, şuna bak. <laughs> Kazım amcacığım ya. Tatlış amca. Şey yaparız, konuşuruz. <laughs> Bye. Kazım amca.
Ne oldu?
Ay tabii ki çok güzel şeyler oldu. Konuştuk, güzel güzel hallettik. Çok güzel oldu yani. <laughs> Demeyi çok isterdim. Ama her şeyi daha da berbat ettim galiba. Ama Şebnem, ama ben böyle bir adam görmedim canım. Hayret bir şey. Yani ben herkesi alt ederim, bunu alt edemiyorum. Tam bir inatçı keçi. Mıh gibi oturdu yine karşımda, mıh.
İyi akşamlar amcacığım.
Ne vardı?
İki yumurta bir de ekmek vardı. Şebnem Hanım'a özel.
Siparişiniz varmış Şebnem Hanım. Bakkalın çırağı geldi.
Sipariş mi? Ay benim siparişim yok ki Kazım amcacığım.
Kızım varmış işte, kapıda bekliyor.
He, varmış Kazım amcacığım vardır. <laughs> Kim ki bu ya? Kesin Memo ya. Kesin Memo. Üf, bıktım ben bu çocuktan ama. Ne var Memo? Ne? Nereden buldu burayı? Senin ne işin var burada be? Şimdi de bakkal çıraklığına mı başladın aferin.
Sayenizde öyle oldu küçük hanım.
Neymiş benim siparişim?
Kocaman bir özür.
Yok canım. O da nereden çıktı?
Ya tamam. Sana inanmamakla hata ettim biliyorum. Ama Hülya bir işler çeviriyor. Yani başka bir niyeti var kesin.
Neymiş niyeti?
Ya İşte ben de onu konuşmaya geldim Şebnem. Yani daha öğrenemedim ama öğreneceğim. Tabii sen de yardım edersen.